Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İncelenen verilere göre Zenit St. Petersburg, son denklemelerde Rostov'a karşı daha iyi bir performans sergiliyor ve maçları genellikle kazanıyor. Rostov'un gol bulma konusunda bir zorluğu oluyor, bu da Zenit'in genellikle gol yemeden maçları tamamlayabilmesini sağlıyor. Ancak Rostov zorlu bir rakip olarak kabul edilebilir ve çoğu zaman zorlu mücadeleler sergiliyor. Diğer yandan, genellikle bu iki takım arasında yüksek skorlu ve bol gol atılan maçlar oluyor. Öte yandan, Zenit'in bu sezonki savunma performansı, özellikle kendi sahasındaki maçlarda oldukça etkileyici. Tahmin MS1 Wimp, 2.5 üst oran 1.71.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.